Merhabalar, bugün sizlere Denge C N C yüzde yüz elli işlem alanı makinamızı tanıtacağım. Ee, bu makinamızda işlem alanı X'te yüz, Y'de yüz elli, Z'de de on beş santimetredir. Ee, buradaki ebatlar net işleme alanıdır. Hatta bir iki santim de fazladır her zaman. Çünkü yüzlük bir kısımdan işte ucun tamamen dıştan dışa dönebilmesi için ucun o ebatın dışına çıkması gerektiği için genelde biz fazla yapıyoruz. yüz dediğimiz yüz iki, yüz üç hatta oluyor. O şekilde. Şimdi şu makineye bir baktığımız zaman makine kendinden masalı ve bir adet piyano paneli. Piyano panomuz şu şekilde tekerleklidir. Ve işte birkaç metre şöyle spiralle makinenin istediğiniz yerine çekebilirsiniz. Ee, bu makinede kullandığımız, e, çelik şaseleri şöyle bir inceleyelim. Mesela bu köprü. Bizim makinalarımızda yekpare köprü var. E, bu yekpare köprüde birçok rutuş var, birçok nokta var ki mukavemetli olsun diye. Biz mümkün olduğu kadar kaynaktan uzak durmamız lazım. Çünkü bu tarz makinalarda kaynak yapıldığı zaman kaynak gerilmesi veya kaynak çekmesi dediğimiz şeyler oluşuyor. E, ve kaynak çektiği zaman makinenin ölçüsü bozuluyor. Bu yüzden mümkün olduğu kadar kaynaklı işlemlerden uzak durmamız lazım. Eğer kaynak işin içine giriyorsa, mecbursak, e, bunu gerilim gidermeye götürmemiz lazım ve işletmemiz lazım bir borverke. Onun haricinde direkt kaynaklı bir şase, bir, bir ortaya profil, buraya yirmilik, buraya yirmilik, işte iki parça hemen kaynatalım bitsin. O öyle olmaz. Çünkü bu zamanla o kaynak sürekli döner. Ee, sürekli döneceği için sıkıntı çıkartır makinede. Ölçüde sıkıntı çıkartır, makinenin kendisinde sıkıntı çıkartır, esneme olur, titreme olur vesaire. E, biz buna karşıyız. Yani bundan uzağız. E, bizim nasıl yapıyoruz peki? Biz kendimiz, e, bu şekilde, e, yekpare gövdeden büktürüyoruz. Böyle yaptığımız için ve birçok da rütuşu var bunun, dediğimiz gibi birçok mühendisliği var bu işin. E, böyle yaptığımız için herhangi bir esneme, titreme olmuyor. Çünkü biz hep ağırlık istemiyoruz makinalarda. İlla ağır olsun, çok ağır olsun, bu da iyi bir şey değil. Hafif olup mukavemetli olması her zaman daha iyidir. Hafif olsun ve mukavemetli olsun. Şimdi biz bu makinede sekiz buçuk Newton metre step motor kullanmışız. Ee, gördüğünüz gibi, e, eksene göre motor kocaman kalmış orada. E, her zaman bu makinalarda sekiz buçuk Newton metre step motor kullanıyoruz. E, bu makine için fazla fazla yeterli geliyor. Spindle motor olarak iki nokta iki kilowatt on sekiz bin devir motor kullanıyoruz. Biz, e, genelde Hertz marka motor tercih ediyoruz. E, gayet memnun kaldık. E, o yüzden her zaman Hertz marka tercih ediyoruz. Motorumuz hava soğutmalı. Yani bu şeylerde su soğutmalı bir motora gerek yok. Hava soğutmalı olduğu için gayet uzun, uzun yıllar çalıştırabiliyorsunuz. Zaten herhangi bir sıkıntı durumunda, e, ücretsiz olarak Yani motorun kendisinden kaynaklı bobinsel bir durumda ücretsiz olarak değişimini yapmaktayız. Biz makinalarımızda vidalı miller kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi eksene göre vidalı mil gayet kalın. Ee, ve lineer ray kullanıyoruz. Öyle alt destekli milli ya da milli sistemler değil. Yani en azından bu makine değil. Ee, şu şekilde kendinden masalı bir makine. Şöyle alt tarafta masası var. Masayla üst taraf ayrılabiliyor. Yani mesela bir binaya sokacaksınız ve binaya girmiyor diyelim. E, isterseniz masa ve üst tarafı ayırabilirsiniz. Ve dediğim gibi makina tamamen portatif, sökülebilen, takılabilen bir şekilde yapıldığı için eğer bir yere girmiyorsa bu makineyi komple parçalamak da mümkün. Parçalayıp içeride toplamak da mümkün. E, ama tabii ki parçaladığınız duruma göre bizim orada olmamız gerekiyor. Yani siz anca belli yerleri parçalayabilirsiniz. Çünkü montaj yaparken çok önemli noktalar var. O noktalar atlanırsa problem olur. O yüzden montaj yaparken bizim orada olmamız gerekiyor. Masa için söylemiyorum. Masa ve üstü ayrılıyor. Birkaç parçası ayrılıyor kolay bir şekilde. Onlar için bizim orada olmamıza gerek yok ama bazı şeyler için bizim orada olmamıza gerek var. Makine ile birlikte şöyle bir piyano pano geliyor. Ee, dediğim gibi bu makinenin böyle etrafında gezdirebiliyorsunuz. Bir makineye enerji verelim. Şuradaki acil stopta. Bu arada bu makinamız iki yüz yirmi volt ile çalışıyor. Monofaze enerji. Ee, şu bizim kontrol panelimiz. Biz M E C üç tarzı sistemler kullanmıyoruz. Zamanında kullandık. Ee, çok istenirse yine kullanıyoruz ama biz kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü bilgisayar kaynaklı ve M E C üçün kendi sistemsel kaynaklı bazı problemleri oluyor. Bizim makinelerimiz mesela ölçüde hiç kaçırma yapmaz. Yıllar boyu hiç kaçırmaz. Hiç yani öyle bir arızaya gitmiyoruz. Kaçırdı bu makine, olmadı falan diye. Ama M E C üç kaçırma diye Google'a arattırırsanız birçok böyle problem göreceksiniz. M E C üç dediğin sistem kaçırıyor. Yani problemler oluyor. Bazı problemler oluyor. E, çok farklı şeyler oluyor. E, işte atıyorum kodu işlememe gibi bazı şeyler oluyor. Bunda öyle değil. E, bunun gibi kontrol panellerinde öyle değil. O yüzden M E C üç kullanmıyoruz biz. O tarz bir şey de kullanmıyoruz. Spindle motorumuzu çalıştıralım. Dediğim gibi on sekiz bin devir bir motordu. Dakikada on sekiz bin devir dönebiliyor. Hassas olarak da hız ayarı yapabiliyoruz istediğimiz şekilde. Yine ilerleme hızlarına şöyle üç eksende hassas bir şekilde ilerleme verebiliyoruz. Ee, bu bizim yüzde yüz elli işlem alanı makinamız. Bizim çok farklı, çok fazla ebatta makinalarımız mevcut. Ee, kırk beşe altmış, altmışa seksen, seksene yüz yirmi, yüze yüz elli, yüze iki yüz yirmi, yüz elliye iki yüz yirmi, yüz elliye üç yüz, iki yüz ona iki yüz seksen, iki yüz ona üç yüz altmış altı, iki yüz ona dört yüz yirmi gibi birçok ebatta makinalarımız mevcut. Yine ara ölçülerde de ara özel makinalarımız da mevcut. Ve tamamının tasarımı, tamamının, e, sistemi, otomasyonu ve panosu, her şey bize ait. Her şey burada çözülüyor. Böyle olduğu için yani makinede bir arıza çıktığı zaman, e, farklı firma yaptığı işte bazı, çünkü birçok yerde, e, otomasyonunu dışarıdan bir firmaya gelir. Çünkü otomasyoncu çalıştırılmaz. Bizde hepsi tamamı bünyede olduğu için hem en ufak bir arızada tamamını müdahale edebiliyoruz. Hemen bütün zaten parçaların hepsinin teknik resmi elimizde mevcut. Hepsinin yedeğinin yedeğinin yedeği mevcut. Böyle bir durumda teknik servis sıkıntısı kesinlikle çekmiyorsunuz. Ee, o şekilde tamamen yedeği mevcut. Hatta şöyle bir gezelim işletmemizi. Şimdi akşam vakti olduğu için hani kimse yok burada tabii. Ee, bu depolarımızdan bir tanesi. Sadece iç depomuz. Bir de dışarıda iki tane daha depomuz var. Gördüğünüz gibi motorlarımız, sürücülerimiz, motorlarımız, işte güç kaynaklarımız fazla fazla burada mevcut. En ufak bir şeyde adetliyiz. Yani çok stoklu çalışıyoruz. Asla bir e, parça eksikliği durumu çekmiyorsunuz. yüzde yüz elli makinamız bu şekilde. E, yaklaşık olarak makinamızın üç yüz elli kilogram civarında bir ağırlığı vardır. E, makinamız forkliftle ve vinçle taşınmaya müsaittir. Şuraya forklift girer. Vinçle taşınmaya müsaittir. Eğer parçalar iseniz, yani şu alt tarafla üst tarafı ayırırsanız, zaten pano zaten ayrı. E, elle taşınmaya da uygundur. beş kişi en az. Elle taşınmaya da uygundur. E, bu makinenin tanıtımı bu şekilde.